Size saç bakımı için iki tane şampuan, bir de çok güzel bir saç bakım, saç şekillendirme yağı göstereceğim arkadaşlar. Hepsi Fitoderma'nın. Şimdi saçlarınız çok kabarık ve asi ise böyle şekil vermekte vesaire yatıştırmakta zorlanıyorsanız yoğun bakım şampuanını çok seversiniz. Çünkü içindeki kolajenden, biyotinden ötürü saçı böyle yatıştırıp uzatan bir hali var. Ben gördüğünüz gibi kabartmak için çok çabaladığım için böyle bir şeyi kullanamıyorum. Eşim daha çok sevdi bunu. Ben bunu haftada bir bakım niyetine kullanıyorum. Çok da iyi geliyor. Asıl defne şampuanını kullanıyorum. En sevdiğim özelliği doğal, temiz içerikli bir şampuan olmasına rağmen, S L S olmamasına rağmen köpürüyor ve temizlik hissi veriyor. Öyle gıcır gıcır bir şey değil yani. Ve bu saç bakım yağı kesinlikle hak ettiği yerde değil arkadaşlar. Yağ bazlı bir şey ama yağ değil. Yani bunu böyle sür, beklet gibi bir durumu yok. Çok güzel şekil veriyor. İpeksi saçlar yapıyor. Kokusu çok güzel. Yani herkese çok öneririm bu ürünü. Çok güzel.